Şimdi arkadaşlar kısaca şunu bahsetmek istiyorum. Ben bir Amerikan vatandaşı olmuş olsaydım şu an Amerika sizi İslam'ı kullanıp ağzınıza sıçıyordu. Ama Allah buna müsaade etmemiş. Türkiye Cumhuriyeti içerisinden çıkarmış ve ben bir Türk hanedan torunuyum. Bak hanedan torunuyum. Selçuklu, Anadolu Selçuklu hanedan torunuyum. Ve böyle bir adamın elinde Allah yazıyor. Şimdi A K P'nin Amerika şimdi tam tersini yapıyor. Vatandaş olmadığım için. Ne yapıyor? Türkiye'deki seçilmişleriyle Türkiye'nin ekonomisini batırmak için, ilerletmemek için başına seçtiği adamlarla beni öldürtmeye çalıştı. Beni öldürtmeye çalıştı. Neden öldürtmeye çalıştı? Neden öldürtmeye çalıştı? Bak son bir hafta on gündürlü hepsinin tanık ve beyanı var arkadaşlar. İspat edemediğim hiçbir şeyi konuşmam. Bak. Tek tek göstereceğim. Haldun Dormen. doksan yedi yaşında öleceğini söylemişim. Ölüm tarihini de verdim ben bu adama. Bak doksan bir yaşındayken doksan yedi yaşında öleceğini söylemişim bak. Bu sıradan bir yazı değildir. Tesadüfe yer bırakmamak için bak Muzaffer Çaha ömrünün yetmiş yedi yaşındayken kaç yaşında? yetmiş altı yaşındayken sekiz yıl ömrünün kaldığını söylemişim. Bak sekiz yıl. Tesadüfe yer bırakmamışız. Bir tane iki tane değil ki. Bir sürü var. Ya bir sürü. Bini geçti ya. Bini geçti artık. Bak. Kraliçe Elizabeth. Ölüm tarihini bir buçuk sene önceden söylemişim. Anlatabiliyor muyum? Bak. Benim artçı depremlerden bile haberim var. Görüyor musunuz? Tarih, saat, dakika, saniye, şiddet. Hepsini vermişim. Bak. Bak Kartal Tibet. Dosyalarda var bunlar. Mahkeme dosyalarında da var. Bunları daha önceden gerçekleşmeden önce yazdığım için beni akıl hastanesine aldılar. Bu adam kafayı yemiş diye. Bak şu an gerçekleşiyor. Götleri üç buçuk atıyor şu an. Kartal Tibet ölüm tarihini. Bak bir buçuk yıl önceden vermişim. Bak Tarık Ünlüoğlu. Ölüm tarihini sekiz gün önceden vermişim. Ve ben bunu paylaştığımda Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz'da da dizisinin setindeydi. Hiçbir şey yoktu adamın. Ve beni, ben de film yapımcıları içerisinde olduğum için, sanat camiasında olduğum için beni tanıdıkları için beni aradılar. Aytekin onu kaldırır mısın, terbiyesizlik yapıyorsun dediler. Adama karşı ve dediğim tarihte öldü. Metin Arolat arkadaşlar. dört yıl önceden ölüm tarihini verdim bak. Bu paylaşım için beni Mazhar Osman'ı aldılar. İçeride yattım bu paylaşım için. Şu an gerçekleşti. O Bitlisli doktorların Merak ediyorum menzilci doktorun yüz surat halini. Kaçmış, orada yok şu an. Beni içeri alan ve kardeşimi de arıyor. Diyor ki kardeşinizde bir rahatsızlık bulduk. Psikiyatrik bir rahatsızlık. Bunun tedavisi için işte içeride biraz daha kalması lazım diyor. İçeride öldürecek ya işi. Benim kim olduğumu biliyorlar. Bak P K K'lılar, Kürtler, P K K'lılar, P K K'lı olanlar ve A K P'nin içindeki FETÖ'cüler benim kim olduğumu biliyor. Kozmik Oda'da işte bunlar için varım ben. Bak Metin Arolat dediğim tarihte öldü. İlk önce bir iki tane ölüm tarihi şey yapmadı, hesabı yavşasın diye Wikipedia'ya iki gün ölüm tarihini geç yazdılar. Adamın yirmi Eylül'de sahnede öldüğü yazıyor arkadaşlar her yerde. Anladın mı? Beni manipüle için yaptılar ama yemedi çünkü sürekli söylüyorum. Bak sürekli söylüyorum. Şimdi ben size başka bir olay daha anlatacağım. Bakın. En son paylaştım. Balıkesir'de olacak deprem. Bak. Sayfam kapatılmadan önce hemen önce aldım bunları. Hepsini arşiv yaptım bunları. Şimdi bunu herkese kapattım yorumları aldıktan sonra. Herkese kapattım. Yazı burada yazıyor. Balıkesir'de olacak depremin şiddetini ve saatini vermişim bak. altmış bir, altı nokta bir ve saat on dokuz elli üç. Bunu var mı dünyada söyleyebilecek bir adam? Peki ben bunu neden kapattım biliyor musunuz? Neden kapattım? Şimdi yorumları da var ha. Yorumları da var. Bak sayfamda hepsi. Hepsi sayfamda. Bak yorumları burada. Ömer Kır'la alakalı. İşte nefesim kuvvetlidir bilirsiniz diye bir tabirim var. Silkele orayı, yık orayı. Bak orada yazıyor hepsi. Yorumlar da yazıyor. Hepsi şahitler de sayfamda. Evet. Şimdi ben bunu neden kapattım biliyor musunuz arkadaşlar? Aynısını Trabzon için de yazmıştım. Bu Trabzon'u silkelesem mi, sallasam mı, bir deprem mi yaratsam acaba diye bir yazı yazmıştım, hatırlıyorsunuz. Söylediğim tarihte ve saatte Trabzon'da deprem olmuştu biliyorsunuz. O depremin paylaşımını Trabzon iki Asliye Ceza iki bin yirmi üçe otuzda iddianameye yazmışlar. Neden yazdığını biliyor musunuz? Soruşturma açıldığı için bana Melisa Özkan denilen H H K çetesinin üyesi kızı güya o paylaşımla tehdit etmişim. Tehdit etmemden dolayı evimi bastılar. Evimi bastılar o paylaşımdan dolayı ve Ömer Kır'la alakalı paylaşımı da bu yüzden kapattım. O paylaşımı kapattıktan sonra da başka Balıkesir'le alakalı paylaşımlar yaptım. Yine deprem olacağını, sürekli sallanacağını, İstanbul'un değil Balıkesir'in yıkılacağını, Balıkesir'de sürekli depremler olacağını, daha bunlar depremler yokken söyledim. Anladınız mı? İsterseniz Trabzon iki Asliye Ceza iki bin yirmi üçe otuz nolu dosyadaki iddianamelere bakabilirsiniz. İddianamede bile yazıyor benim söylediğim Trabzon'u sallasam mı deprem mi olsa tarzında. Güya Melisa Özkan'ı tehdit etmişim. Bana tehditten orada dava açıyorlar. Anladınız mı? Bunlar böyle adamlar. O yüzden o paylaşımı kapattım ki ikinci kere evim basılmasın. Yani şahitleriyle açık. Yani bir depremin tarih, saat, dakika, saniye şiddetine kadar bilebiliyorum. Bunu kim bilebilir? Allah bilebilir. Ben biliyorsam o zaman ben kimim?
Anladınız mı? Şimdi neden Türk Silahlı Kuvvetleri içerisinde elimde evraklar var bak. Askeri evraklar var ve sistemde asker olduğum gözükmüyor. Bu benim özel bir insan olduğumu gösteriyor zaten. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne zamanında gelecekte gerçekten bu olaylar olacak mı diye ben zamanın generallerinden Saldıray Berk'e söyledim bunları. Gelecekte A K P'nin başına geçirecekleri, Amerika A K P'nin başına getireceği kişilerle, cemaatlerle ülkenin içini deşeceğini, askeri darbeler olacağını, kendi içerisinde karanlık bazı yapılar oluşmaya başlayacağını, ordunun içerisindeki bazı subayların değiştirileceğini, bak ben bunları geleceği söyleyerek bunlara söylediğim için Türk Silahlı Kuvvetleri içerisindeki önemli subayların hepsini sivile çıkarttılar arkadaşlar. Ve kozmik odada şifrelediler. İşte o öldürdükleri adamlar onlar. Beni de öldürmeye kalkıyorlar. İşte beni bu yüzden öldürmeye kalkıyorlar. Siz böyle bir insan öldürmeye kalkar mısınız lan? Size Allah'tan bilgi veriyor. Allah'ın varlığını ispat ediyor size bu adam. Böyle bir adamdan bilgi almak yerine, bilgisinden, onun görüşünden faydalanmak yerine öldürmeye kalkmak nedir ya? Demek ki adamların Allah inancı yok. Allah'la savaşan adamlar bunlar. A K P'nin başındakiler Allah'la savaşan adamlar. Tamam mı? Allah'a inanan adamlar değil. Zaten Allah inancı olan bir adam ülkede bu kadar cebini doldurmaz. Bak Bülent Ecevit dediğimiz adam da bu ülkede. Siyasetin içerisinde yıllarca siyaset yapmış bir adam. Ne götürdü öbür tarafa? Ne götürdü? Demek ki dürüst olan adamlar bu şekilde anlaşılıyormuş. Kim siyasetin içerisine giriyorsa, milletvekili oluyorsa trilyonların sahibi oluyor. Devleti sömürmek için oraya giriyorlar. Bunların Allah'la bir alakası, hiçbir ilgisi yok. Bu kadar delili verebilen bir adamın yanında olmanız gerekiyor. Bak ben size söyleyeyim. Benim yanımda olmazsanız helak olursunuz. Demedim mi? Defalarca delilini yapmadık mı ya? Ne dedim? Bir paylaşımım var. Bak ben hatırlıyorum. Bulamadım o paylaşımı. Birinci Cenabettin. Bak birinci Cenabettin dedim. Trabzonlu o adamı dedim. Konya'ya sokarsanız deprem olur. Girdiği an orada deprem olmadı mı? beş nokta bir. Ömer Kır'ı dedim Balıkesir'e sokmayın. Bak Balıkesir'e sokarsanız çarpılırsınız. Bak yazmışım işte Ömer Kır. Çarpılırsınız demedim mi? Çarpıldınız. Hakan Türkön'ü Ankara'ya sokmayın. Bak sokarsanız bunlar bunlar başınıza gelir dediğim her şey gerçekleşmedi mi? Demek ki bir şeyler biliyorum. Demek ki söylediğim bazı şeyler gerçekleşiyor.
Benim peşimden gelirseniz, benim etrafımda toplanırsanız bu iş biter. Bak biter diyorum size. Mutlak suretle biter. Böyle bir adamı, bak bunu gördü, basın görmedi mi bunu? Bunu basın görmedi, bunu basın gördü. Sayfam gazeteci dolu benim. Bunu kim verebilir? Bak benim gibi önemli bir adamın basında haberini yapmıyorlar. Ama kendilerinden olan adamları güzel bir tiyatro sahneleyerek halkın içerisinde gözünde büyütüp onları medyada çıkartıp kullanmaya başlıyorlar. Atatürkçülerin içerisinde yine bir senaryo yapan adamlar, dincilerin içerisinde çıkartan senaryo yapan adamlar, hepsi de aynı yerin adamları. Bak, beni niye konuşmuyorlar? Beni niye öldürmeye çalışıyorlar? Ne yaptım ben bunlara? Aklınız bunu almıyor mu? Bak bir de ben aynı zamanda ünlü bir sanatçıyım yani. Uluslararası ödül almış bir sanatçıyım. Ve bunlar beni yakından takip eden, basın yakından takip ediyor. Bunlar haber niteliğidir yani. Ama yapmıyorlar. Niye? Çünkü gündeme düşersem A K P'nin sonudur bu. P K K'nın sonudur bu. Türkiye'de oynanan oyunların sonudur bu. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin içerisinde giren o altı yüz tane ne diyor belirsiz adamın sonudur bu. Tiyatronun sonudur. Tiyatronun sonu demektir bu. Anladınız mı arkadaşlar? Yani sen eline Kur'an alıp sallayacaksın. Şeriat diye anıracaksın. Şeriat diye anıracaksın. Bu Kur'an'a uyacaksın. Bu Kur'an'a uyacaksın diyeceksin. İnsanlara zorbalık yapacaksın. O Kur'an'ı eleştiriyor diye adam öldüreceksin. Ama o Kur'an'da yazan bir ayette diyor ki, Cin suresi yirmi altıncı ve yirmi yedinci ayetlerde diyor ki, gaybı bilen yalnız Allah'tır diyor. Gaybını sadece diyor seçilmiş Resullerine gösterir diyor. Kardeşim bu gaybı söylemek değil midir? Gaybı söylemek değil midir? Hala manipüle etmek için halkı diyor ki gaybı yalnızca Allah bilir diyor. O halde İslam çökmüştür. Onun demesiyle. Ama devamı da var. Diyor ki gaybı sadece seçilmiş Resullerine gösterir diyor. Ulan bir depremin saatini size bir adam verebiliyorsa bu adam gaybı görüyor demektir. Allah buna bir şeyler gösteriyor demektir. Bunun Allah'la bir teması var demektir. Sen gidiyorsun iki saat önünü göremeyen adama tapıyorsun ya. İki saat önünü göremeyen adama. Adamın çıplak fotoğrafları çıkmış. Kadınla bilmem ne mastürbasyon yapıyor videoda. Adama şeyhim liderim diyorsun. Ulan benim gibi vatanın vatan delisi, vatan derdine düşmüş bir adama, sizleri bu durumdan çıkartacak adama, hiçbir çıkar gözetmeyen adama da küfrediyorsunuz ya. Oğlum helak olursunuz. Bak zaman daralıyor. Helak olursunuz. Bunları söyleyen adam boş adam değildir bak.
Bak örneklerle neden bunu yapıyorum? Ömer Kır, işte bunu oraya sokmayın. Sokarsanız helak olursunuz. Delillerle gösteriyorum. Bak Trabzon, Konya gerçekleşmedi mi? Bak şimdi diyorum ki benim etrafımda toplanmazsanız helak olursunuz diyorum. Bak gerçekleşir bu. Bak bu sözlerimi Allah duyuyor. Gerçekleşir. Bu videoyu da saklayın arkadaşlar. Herkese iyi hafta sonları.